Herkese merhaba. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Kocaeli Anne Şehir Sağlıklı Yaşam Programı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün ısınmayla başlıyoruz. Başımı yanlara doğru, sağ, sola yavaşça, sağda, solda. Son beş, dört, üç, iki, bir bıraktım. Şimdi önde, geride yavaşça, önde, geride, önde, geride. Son beş, dört, üç, iki, bir bıraktım. Şimdi sağ, sol kolumla başımı yana doğru çektim. Ters kuvvet uyguluyorum başıma. Çektim. Soldan doğru çekiyorum. Geriden bastırdım. Başımı bastırıyorum. Ellerimle de başımı ters bastırdım. Şimdi önden doğru bastırıyorum. Bıraktım. Omuzlarım önde, önde, çift omuz önde. İyice öne doğru. Önde. Son beş, dört, üç, iki, bir. Geriye doğru. Evet, geride, geride. Kürek kemiklerini iyice birleştir. Birleştir geriye doğru. Son beş, dört, üç, iki, bir bıraktım. Şimdi omuzlarım yukarıda. Tuttum. Ona kadar saydım. Yavaşça bırak. Tekrar yukarıda. Ona kadar saydım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yavaşça bıraktım. Şimdi kamburumu geride iyice çıkardım. Ona kadar saydım. Şimdi göğsümü öne verdim. Kürek kemiklerini birleştir. Tekrar önde. Geride. Bıraktım. Şimdi kolumu çektim. İyice gerdirdim kolumu.
Geride itiyorum kolumu. İyice aşağı doğru bastırdım. Diğer kol çektim. İyice çek. Geriye doğru. Ona kadar sayıyorum, bekliyorum, gerdirdim. Bıraktım. Şimdi yanlara doğru esnedim. on. ona kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer tarafa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Yavaşça ortaya doğru esnedim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ayaklarımı açtım. Dizlerimi kırıyorum. Ortaya doğru esnedim. Esnedim. Vücudum dik, esniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Gergin ayaklarımı sağ dizimi kırdım. Sol ayağımın üstüne esniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer taraf. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi ayağımın üstüne oturdum. Parmak ucum yukarıda. Esniyorum ayağıma doğru. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi diğer ayağıma doğru esnedim. Oturdum, parmak ucum yukarıda, esniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ayaklarımı yavaşça topladım. Topladım. Şimdi biraz hareketli. Marştayım, marştayım. Marş. Şimdi sağ ayağım parmak ucunu yana doğru açtım, kapadım. Kollarla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi diğer tarafa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi önde sağ ayak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer ayak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi sağ ayak geride. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer ayak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Şimdi salla kolları, bacakları. Rahatlat. Rahatlat. Bir tur daha yapacağız. Rahatlat iyice kolları, bacakları. Nefes al ver. Şimdi tekrar ayağımı sağ ayağımla başlıyorum. Kollarım yukarıda. Açtım, kapadım. bir, iki, parmak ucu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi sol ayak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi önde sağ ayak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sol ayak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Geride sağ ayak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sol ayak son. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Tekrar dinlen. Derin nefes al ver. Çektim. Verdim ağzından. Tekrar burnundan aldım. Verdim. Evet. Şimdi sağ ayağımı yukarı doğru çekeceğim. Çapraz kolumla beraber birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer ayak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Marştayım, dinlen. Nefes al ver tekrar.
Şimdi çift, çift ayak yapacağım. Bir sağ ayak, bir sol ayak. Ellerim ensemde, iki elim birden. Sağ ayağımı çektim, indirdim. Sol ayağımı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bıraktım. Bıraktım. Salla. <clears throat> Şimdi geriye doğru çekeceğim. Sağ ayağımla başladım. Sağ ayaklar geride. bir, iki, üç, kollar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer ayak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bir sağ ayak, bir sol ayak yapacağım. Dinleniyorum. Nefes aldım burnumdan, ağzımdan verdim. Tekrar derin al. Verdim. Şimdi başlıyorum sağ ayak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bıraktım. Bıraktım. Başlayalım. Derin nefes al, ver. Şimdi yavaş yavaş koşuyorum. Hızlan. Hızlı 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 koşuyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bıraktım. Sallayacağım. Salla. Şimdi ayaklarımı açtım. Sağ kolum, sağ bacağım. Şimdi çapraza doğru bacağımı kaldırırken vücudumu da yana doğru eğiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Şimdi diğer tarafa yapıyorum. Aldım enseme. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Yeniden sallayacağım. Derin nefes aldım. Şimdi sağ ayağımı öne doğru uzattım. Parmak ucuma değiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Diğer ayak. Elim yukarıda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Derin nefes al. Tekrar aldım. Şimdi yer egzersizlerimize geçebiliriz. Bugün karın çalışacağız. Ayaklarımı koydum. Yaptım. Dirseklerimi koydum. Ayaklarımı düz uzattım. Nefes al ver derin. yirmi saniye sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Nefes alıp veriyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bıraktım yavaşça. Tekrar kaldırdım. Bekliyorum. Nefes al ver. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bıraktım yavaşça. Bir. Ayaklarımı uzattım.
Sağ ayağımı çektim, sol ayağımı uzattım, çektim, uzattım. on, dokuz, sekiz, yavaş yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Uzattım ikisini, yavaşça bırak. Bir tur daha yapacağım. Dinlen. Tekrar kaldırdım. Çektim. Uzattım. iki, üç, dört, yavaş yapıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İkisini birden uzattım. Yavaşça bıraktım. Belinde rahatsızlık olanlar sırt üstü yatıp elini beline destek yapıp yapabilirler hareketleri. Tekrar kaldırıyorum. Aşağı, yukarı ayaklarım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım yavaşça. Tekrar kaldırıyorum. Açtım, kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Dinlendir. Şimdi yatıyorum. Sırt üstü. Ayaklarım doksanda. Ellerim yanda. Kalktım, birleştirmeye çalıştım. Açtım. Bir, yavaş. İki. Nefes veriyorsun yukarıda. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Karnını vur yavaşça. Dinlendir. Yavaşça vur. Nefes al ver. Bir tur daha yapacağım. Tekrar ayaklarım doksanda. Ellerim yanda. Birleştirdim, açtım. Bir, iki, yukarıda nefes ver. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Bıraktım.
Burun karnını dinlendir. Şimdi ayaklarım yerde. Yanlara doğru topuklarımı dokundum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç, on dört, on beş, son beş, dört, üç, iki, bir, bıraktım. Karnını dinlendir. Şimdi ayaklarım yukarıda, ellerim geride, parmak uçlarına dokundum geriye. bir, iki, üç, dört, beş. Yukarıda nefes vermeyi unutma. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yavaşça bıraktım. Tekrar dinlendir. Dinlendir. Tekrar ayaklarım yukarıda. Şimdi çapraz kolumla ters ayağıma dokunuyorum. bir, iki, üç, dört. Nefes veriyorsun. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Her hareketi yaptığımızda nefes vermeyi unutmuyoruz. Dinlendir. Tekrar yukarıda. Ters kol, ters bacak. Tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Dinlendir. Ellerim yanda. Biraz karnımızı rahatlatalım. Kalçamı yukarı kaldırdım. İyice sıkıyorum. Sıktım. on saniye bekliyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yavaşça bıraktım. Tekrar kaldır. Bekle. Yavaşça bıraktım.
Sağ ayağımı kaldırdım. Sırtım yani. Aşağı, yukarı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ayağımı içeri indirmiyorum. Çektim dizimi, uzattım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi yukarıda dizim, ayağım yana doğru daire çiziyorum. Bir, geniş daire. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi terse doğru. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Dinlen, dinlen. Diğer ayağımı uzattım. Aşağı, yukarı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bıraktım. Şimdi çektim, uzattım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Yukarıda ayağım daire çiziyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yukarıda terse doğru başladım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Dinlen. Dinlen. Şimdi ayak çift ayak uzattım. Aşağı, yukarı. Bir, iki, belinizle destek yapın elinizi. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bırak. Bir tur daha yapacağız. Dinlenelim. Tekrar uzattım. Başladım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Yavaşça kalkıyorum. Oturdum. Soğutma hareketlerimize geçebiliriz. Ayaklarımı açtım. Sağ ayağıma doğru esniyorum. Bekle. Sola doğru. Ortaya doğru esnedim. Ayaklarını birleştir. Parmak uçlarından tuttun, çek. Topuklarını yerden kes. Bıraktım. Parmak uçlarını öne doğru uzattım. on saniye bekledim. Tekrar tut, çek. Topuklarını yerden kes. Bıraktım. Öne doğru uzat tekrar. Bıraktım. Sağdan geriye baktım. Soldan geriye. Sağ ayağımı sol ayağımın üstüne koydum. Bastırdım. on saniye bekledim. Sol ayağımı sağ ayağımın üstüne koydum. Bastır. Geriye doğru esnedim.
Çektim. Ayaklarımı çekiyorum. Esnedim. Ortaya doğru. Vücut dik. Esne. Sağa doğru esnedim. Sola doğru. Tekrar ortaya doğru esne. Çektim kolumu. Geriye doğru. Diğer kol. Omuzum yukarıda. Yavaşça bırak. Tekrar. Geriye doğru. Geriye. Yavaşça öne. Bıraktım. Kollarımı açtım. Sıkıca sarıldım kendime. Yavaş diğer taraftan sarıldım. Bugünlük egzersizimizin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bizi takip etmeye devam edin. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.